Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 9 Temmuz 2024 günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün bir tane olguyu irdeleyeceğim. Gerçekten Türkiye'de yaşayan insanların da vahşiliği diğer dünya ülkelerinden geri kalmıyor. Şimdi olay 10 Kasım 2023 civarı yaşanmış Zonguldak'ta ve bir kaçak maden söz konusuymuş ve jandarma bu kaçak madeni tespit edip olayın 4 gün öncesinde kapatmış ama sahipleri para kazanmak için, oradan maden çıkarmak için, muhtemelen Zonguldak'ta olduğuna göre kömür madenidir. Kaçak kömür madeninden gelir elde etmek için çalıştırmaya devam etmişler jandarmanın kapatmasına rağmen. Sonra burada kaçak işçi çalıştırıyorlarmış. Yani zaten kaçak maden, kaçak işçi, kaçak işçi de Afgan. Hatta başka arkadaşları da tanık olarak dosyada yer alacak. Onlar da orada çalışıyorlar. Bir tane şahıs Vezir Muhammed Nantari diye 3 çocuğu varmış. Yaşı belirtilmiyor haberde ama dosyada vardır. Fotoğrafına baktığımda böyle 50-55 yaşlarında birisi gibi gözüküyor. Bu şahıs madende çalışırken kaza geçiriyor ve vagonun arasına sıkışmış, kömürlerin çıkartıldığı vagonun, ve hayatını kaybetmiş. Şimdi hayatını kaybettikten sonra bunu madenden çıkartıyorlar. Akabinde kaçak maden olduğu ortaya çıkarsa madenimiz kapatılır diyorlar. Hani nasıl olsa şahıs da öldü. Götürüyorlar, yakıyorlar ve böylece cesedi ortadan kaldırmaya gayret ediyorlar. Bunu yapanlar muhtemelen kim? Şu an yargılananlar Hakan Körnöş 46 yaşındaymış. Enver Gideroğlu 34 yaşındaymış. Ahmet Aydın 52 yaşındaymış. Bunlar tutuklu 3 kişi. Şimdi cesedi yakıyorlar. Her zaman yayınlarda söylüyorum. Bir insan cesedini çalı çırpıyla yakamayız. Üzerine benzin dökmüşler, 2 bidon alıp akabinde şahsı yakmışlar ama bu yüzeysel bir yanık olur. Çünkü cesedi komple ortadan kaldırabilmek için krematoryum denen ölü yakma fırınları kullanılıyor. Onların ısı derecesi çok yüksek. 2500 derecelere çıkıyor. Şimdi krematoryum olmayınca haliyle Zonguldak'ta artı Türkiye'de şahıslar 2 bidon benzinle şahsı yakıp hani tanınmaz bir ceset haline getirelim, artı ceset de ortadan kalksın diye planlıyorlar ama işte ormanlık bölgeden geçen şahıslar bir ceset görüyorlar yanmış. Sonrasında işte jandarmaya bilgi veriliyor. Savcılık olaya el koyuyor ve ceset adli tıpa gidiyor ve otopsi yapılıyor.
Cesedin kalan parçalarına otopsi yapılır ve şahsın da Vezir Muhammed Naurtani olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü DNA testiyle falan kayıpta o bölgede kim var o bilgi verilmiştir. Çünkü başka Afganlar da çalışıyor madende. Ortaya çıkıyor ki Vezir Muhammed Naurtani cesedi yakılmış şekilde. Dediğim gibi her zaman jandarma, polis ölüm araştırması, suç araştırmasında çok başarılıdır. İşte bunu yaksa yaksa kim yakar deyip bu 3 tutuklu sanık, 3 de tutuksuz sanık var. Bunları yakalıyor. Savcılık iddianame hazırlıyor. Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama başlamış ve anladığım kadarıyla bugünlerde, dün olabilir, ikinci celse yapılmış. Şimdi olay şuna dönmüş. Rivayetin bir kısmı, yani ifadeler muhtelif tabi. İfadelerin bir kısmında işte ocakta ölmüştü, ocak kaçak kapatılır diye korktuk, götürdük, yaktık, cesedi ortadan kaldırmaya çalıştık demişler. Şimdi bu bir ihtimal ama tuhaf bir ihtimal. Çünkü cesedi ortadan kaldırmanın yolu hani gidip de yakıp da ormanlık alana atmak değil, başka şekilde de kaldırılabilirdi ortadan. Şimdi asıl yeni iddia şu, aileden ifade veriyorlar. Diyorlar ki böbreğini istiyorlardı, 20 bin dolar teklif ediyorlardı falan diye bir ifade ortaya çıkmış. Ve ceset yakılınca da işte neden sadece karın bölgesi yakılmış, oradaki organları çünkü değerlendirememiş adli tıp ekibi, otopside tam ayrımını yapamamışlar ceset yandığı için. Ve diyorlar ki o bölgeyi yaktılar ki alınan kaçak organ konusu, böbrek konusu, yani kaçak maden, kaçak işçiden sonra bir de kaçak böbrek nakline mevzu dayandı. Bu ortaya çıkmasın diye cesedin karın bölgesini yakmışlardır diye şimdi bir iddia var. Şimdi olay bu iddiaya gelince şahsın böbrek alındı kaçak amaçlı. Akabinde öldürüldü, cesedi de yakıldı olunca canlı bir insanı yakmış oluyorlar. Ama şimdi yargılanan 3 sanık da diyor ki madende o ölmüştü, biz de panik halinde işte cesedi nasıl ortadan kaldırırız diye plan yapınca cesedi yaktık deyip, yani ölü birini yaktık, adam öldürmedik, o bir kazaydı, yani iş kazası, taksirli suç vesaire öyle bir durum. O nedenle hani biz adam öldürmedik, niye tutukladınız bizi, serbest bırakın, bizi tahliye edin diyorlar. Yani gerçekten Ağır Ceza Mahkemesi'nin de işi zor. Çünkü bu ayrımı yapmak onlara düşüyor. Elbette teknik destek alıyorlar işte adli tıptan, bilirkişiden, polis araştırması, jandarma araştırmasından falan ama yine de önemli bir ayrım. Yani birinde cesedi yaktı, cesede hakaret etti oluyor. Çok hafif bir suçtur nispeten. Ötekinde adamı öldürdüler, işte böbreğini aldılar falan oluyor. Çok ciddi bir suç. Şimdi konu halihazırda yargılamaya devam ederken Muhtelif birkaç soruyla ilgili ağır ceza heyeti hani bir dahaki duruşmayı yaklaşık birkaç ay sonraya vermiştir. Hani yavaş yavaş karara varacağım gibi bir intibak yaratmış ki basın yayın organları hani bir dahaki celse savcı mütalasını versin falan deyip ondan sonraki celsede muhtemelen karara çıkacak. Ama şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Yani insanlar para için artık gözlerini hırs bürümüş. Kaçak maden işletiyorlar. Hadi bunu geçtik. Bu devletin başıboşluğundan. Artı kaçak maden kapandıktan sonra tekrar açıp işletmeye devam ediyorlar. Artık bu da cüretkarlık. Korku da yok kimsede. Sonra kaçak işçi çalıştırıyorlar. Burada kaçak işçi çalıştığını bilmiyorlar mı? Bir sürü insan biliyor. Herkes susuyor. O da ayrı bir kepazelik. Akabinde bu adam ölüyor. Afganistan'dan gelmiş Türkiye'ye. Hayatını bir kaçak madende yitiriyor. Üç çocuğu babasız kaldı. Ve şimdi de öldükten sonra, cesedi yakıldıktan sonra, hani cesedi yakmak ayrı bir konu. Artı işte karın bölgesini yaktılar. Çalınmış olan böbreği gizlemeye çalıştılar iddiaları da olayın yeni bir vahşet boyutu. Şimdi burada birçok kişi gözaltına alınmış. Çünkü çok kişili olaylar rahatlıkla çözülür. Jandarma, polis olayları rahat aydınlatır. Çünkü soruşturma yaparken, sorgu yaparken çelişkili ifadelerden birçok şeye ulaşır. Şimdi burada önce şeyleri de gözaltına almışlar. 2 bidon benzin satın alan ve satanları da. Yani akaryakıt istasyonu sahibi çalışanları da, anladığım kadarıyla o satanlar sonrasında işin içinden çıkmış ya da tutuksuz yargılanıyor da olabilirler. Hani bidonla benzin satmak nedir amacı kısmında ne bilsin satan. Gidip de ceset yakacaklarına, arabamız yolda kaldı, benzin götüreceğiz, ona koyacağız dedilerse satılmıştır. Bir ara kaçak içki, kaçak ben özür dilerim. Benzin satışlarına yasak geliyor. Çünkü orman falan yakanlar da oluyor bidonla vesaire zaman zaman. Ama bu Kasım 2023'te olduğu için kış günü, hani orman yakma mevsimi yazları oluyor. O zaman daha ziyade ormanlara giriş yasaklanıyor ve bu şekilde bidonla benzin satışı yasaklanıyor. Ama Zonguldak bölgesi için, çünkü nemli, yağmurlu bir bölge, Kasım 2023'te böyle bir olasılık olmadığı için bidonları rahatlıkla alıyorlardır. Bir de dağlık böyle sarp artı kırsal bölgelerde çok olduğu için hani arabamız yolda kaldı benzinsiz deyince bütün akaryakıt istasyonları benzini bidonla da verir. Ama sonuç itibariyle beni şaşırtan şu, bir tahliye istiyorlar. Yani biz suçsuzuz, cesedi yakmıştık, hani madende ölmüştü, bunu ortadan kaldırmaya çalışmıştık diyorlar. Hani bu kadar vahşiliği bir şekilde hani artık bizi bırakın, biz hayatımıza devam edelim diyorlar.
Diğer yandan da ortaya çıkan iddia çok önemli. Burada bir tek benim anlamadığım aileye işte kan parası, çünkü Afgan aile vesaire vererek yani en azından dava dışı bırakabilirlerdi onları. Şikayetten vazgeçebilirdi onlar. Kamu davası olarak yürürdü. Savcılığın reysen takip edeceği bir dosya haline gelirdi. Demek ki para da vermek istemiyorlar ve nasıl olsa biz bu işten kurtuluruz diye planlıyorlar ama hakikaten vahşet dolu bir olgu olarak ülke tarihine geçmiş bu da.